Oo Duman'ım, bakıyorum sık sık buraya geliyorsun. Çok mu özlüyorsun buradaki azapı, kankanı ya da gençlik aşkı mı diyelim? Herkese merhaba arkadaşlar. Evet Dumo geldim gene burada. Ee, Dumo'yu olmadı içeri mi alsak ne yapsak bilmiyorum. Ee, evet Dumo'yu içeri alalım. Buralarda gene paşaya çullanıyor dedik ve o bölümü hemen geçtik.
Paça gezmesin.
Daha artık dur fındık. Şurasında bir iltihaplanma vardı. Ee, ben antibiyotik vurmadım Yıldız'a çünkü hamile olabilir diye. Ama görüyoruz ki öyle bir şey pek görünmüyor. Küçük azap, küçük azap, küçük azap. Köyde olmadığı için pek videolara dahil olamıyor. Çiftliğe gelmemiz lazım. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bir yandan şans, şükürler olsun. Bir yandan da şanssızlık. Ee, duman gibi bir dişi var elimizde. Yani çok efsane bir kangal. Anlatmaya gerek yok. Zaten bunu yıllardır kangaldan anlayan e, izleyicilerimiz görüyorlar. Şans kısmı onu bulmaktı. Şanssızlık kısmı e, tabii geldiğinde iki tane yavrusu vardı. Tunceli'ye gönderdim. Ateş ve Barut. Sonra e, yavruları oldu. Emzirme probleminden dolayı sorunlar yaşadık. Sonra çok iyi bir eşleştirme yaptık biz bunu. Ee, hani bazı arkadaşlarımız söylüyorum, yazıyorlar işte paçadan yavru alamadın diye. Paçadan biz yavru aldık arkadaşlar. Dumanla eşleştirdik. Tarihi bir eşleşmeydi. Dumanın dört tane yavrusu öldü. Eski izleyicilerimiz bilir. Üzüntümüzü gördünüz. Ne kadar üzüldüğümüzü gördünüz. Hep birlikte üzüldük buna. Ee, dört tane paçadan tarihi bir eşleşme yaptık. Harika bir kangal soyu yakalıyorduk. Dumanın yavruları dört günlükken dördü de paçanın duman, yavru, duman yavruları öldüler arkadaşlar. Sonra e, Sultan'dan biliyorsunuz yavru aldık. Azat'ın annesi. Harika bir dişiydi. Azat da bak nasıl ismini biliyor. Sonra ne oldu arkadaşlar? on dört tane yavrudan on iki tanesi ölü doğdu. Yaşatmaya çalıştık. Ağzımızla oksijen vermeye çalıştık. Yaşamadılar. İki tane kaldı. Sonra bir tanesi, iki taneyi de şükür ettik. Sonra bir tanesi karası vardı biliyorsunuz şeyin, paşanın. Ee, ne oldu? O da öldü. Ama çok şükür ya ben e, şükretmeyi seven bir insanım. Sonra elimizde bir tek paşa kaldı. Yani paşadan biz aslında elimizdeki imkanlarla çok yavru aldık. Sonra antikadan aldık. Bakın burada bir paça var. Şirin var. Yani bunları aldık arkadaşlar. Yani duman, duman olayı bizi üzdü. Gerçekten bizi üzdü. Sonra çok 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 önemli bir e, köpekten, yani hep köpek diyorum, azaptan, dumandan yavru aldık. Küçük azap. Yani dumandan elimizde olan, yani dumanın yavrularından elimizde olan, azaptan olan, çok şanslı, kendimi çok şanslı hissettiğim küçük azap var. Ve öyle bir durum ki arkadaşlar, e, azaptan son dönemlerde işte artık suni tohumlama olayına geçtik. Bunları konuşmaya başladık. Yani o olaylar olmadan, başlamadan önce duman, azap yavrusunu aldık. Yani bunlar büyük şans, şükürler olsun. Bunlar da olmayabilirdi. O yüzden şükretmek, şükretmeyi severim. Şükretmek güzel bir enerjidir. Ee, o yüzden ya dumandan şanssızlık yaşadık ama bugün e, gerçekten bir efsanenin, gerçekten bir efsane Kangal Duman'dan yavrusunu aldık. Küçük azap. Çok büyüyecek, çok gelişecek. Tipi çok güzel, annesi çok iyi, babası çok iyi. Onun dışında e, gelecek vaat eden bir köpek. Azapcan, küçük azap. Yani bunlar için kendimi şanslı hissediyorum ama ayağında problem bir düzeliyor, bir tekrardan aynı hale. Ee, çok merak ettiğim konulardan bir tanesi. Bu küçük bızlıklar pitonun mu? Piton aldığım yerdeki arkadaş demiş ki biz pitonu dedi bu kadar dişiye çektik. Gene altından piton kadar dedi yavru geldi. Evet, sizler de burada yorum yazabilirsiniz. Bunlar azatın mı, pitonun mu? Hatta şöyle inceleyelim. Bakalım, bu iki tane erkek var burada. Ha, bu dişi. Sonra şu erkek. Yani biraz daha büyüdükleri zaman belli olacak. Şöyle diyeyim. Bu da dişi. Ya bakayım lan sarı, sen erkek miydin? Bu da dişi. Ya, o da erkek. Piton beni yıktı arkadaşlar. Yani e, üretim anlamında kısım tabii ki ayrı. Can olması, onu işte beni gördüğü zamanki işte mutluluğu, gelip kafasını bana dayaması, oynamamız, ya işte iki seneye yakın bendeydi. Ekstra üretim kısmını düşünüyorum. Yıktı geçti yani bizi, öyle söyleyeyim. Yani.
Bakayım bu, bu da erkek. Yani inşallah pitonlanır. Yani bununla kendimizi avutacağız. Yanına gelmiş. Azap. Küçük Azap. Aslanım beni çok seviyor. Aynı aynı babası ya, böyle olamaz. Aynı babası, evet, anneye benzer yanları çok. Annesi yani normaldir. Ama küçük Azap yani Azap'ın ben şöyle söyleyeyim. Azap yedi buçuk yaşına geldi. Biz Azap'tan üç buçuk ay yani Yalova'ya gittiğim zaman ayrı kaldık. dört ay çalındığı zaman ayrı kaldık. Yani yedi ay falan bu yedi buçuk yılın içerisinde e, bazı şartlardan dolayı e, yedi buçuk ay ayrı kaldık işte, çalınması, Yalova'ya gitmek zorunda kalmam. Onun dışında Azap'la nereden baksanız altı buçuk yıl diyelim. Kaba, kaba taslak böyle. Full her günümüz, her günümüz beraber geçti. Her günümüz. Hatta günümüzün çoğunluğu, büyük bir kısmı Azap'la beraber geçti. O yüzden küçük Azap'ı çok iyi şey yapabiliyorum. Hareketlerini, şeyini çok iyi tahmin ediyorum. O şu anda bir ergenlikte. E, şu anda e, tabii ki babasının yaşı, yaşıyla şu anki yaşı bir değil. Hani ben de nasıl on beş yaşındaki halimle otuz dört yaşındaki halim bir değilse küçük Azap o yani arkadaşlar, aynı babası. Şeyi de çok, e, davranışları da çok. Mesela geçen akşam getirdik burada, e, bazen mezbane eti veriyorum, bazen işte tavuk veriyorum. Kışın yal yapacağız. Yiyorlar böyle, yere döktüm. E, paşayı açtım biraz dolansın diye. Paşa geldi küçük Azap'ın yemeğine çökmeye çalıştı. Küçük Azap bırakmadı. Yani izin vermedi. E, davranışlarına dikkat ediyorum. Şey yani böyle e, çok sinirleniyor, çok agresifleşiyor. Aynı babası gibi. Karşısındaki köpeğin dalmasını bekliyor. Ve bu e, dövüş konusunda arkadaşlar çok ustalar. Azap'ın kendisi, oğlu işte Azat, babası, dedesi, soyu da öyleydi biliyorsunuz. E, Azap'ın neslinin işte burada Erzincan'da Geçit'te Garip diye bir köpekten geldiğini, Garip de o bölgede tekten bir köpek olduğunu, işte böyle bir soy, soydan. Küçük Azap'ta da bu var. Dikkat ettim, paşanın dalmasını bekliyor. Ve eminim ki paşa dalsaydı küçük Azap orada haddinden fazla karşılık verecekti. Belki de babası gibi tek kilit atacaktı. Kendini kaptırmayacaktı. Belki de paşayı usandıracaktı orada. Çünkü onlarda öyle bir huy var. Dikkat ediyorum, Azat hariç. Azat ayrı bir cumhuriyet.
Azapta da o var. Yani bugüne kadar dikkat edin. Çok nadirdir. Bir gördüğüm şeye daldı burada. Birkaç köpek e, bölüklere dalmıştı. O da bölük dalacaktı. Azap daldı artık o da. Kendi kapısına gelmişti. Ee, küçük Azap'ta da o var. Azap da öyledir. Hiçbir zaman karşısındaki köpek köpeğe dalmaz. Karşısındaki köpek tam dalacağı anda tutar. Tutamayacak hale getirir. Kilidi basar. Çenesi çok kuvvetli arkadaşlar. Azap'ın çenesi çok kuvvetli. Yani tuttuğu yeri gerçekten birkaç saniye içerisinde acıtır, bağırtacak şekle getirir. Kendine tutturmaz. Küçük Azap'ta da onu fark ettim. Karşısında köpeğe dalmıyor babası gibi. Onun dalmasını bekliyor. Orada e, çekerleri de kuvvetli. Orada paşa dalmış olsaydı Küçük Azap'a büyük ihtimal Küçük Azap orada hamleyi bekliyor. Tam o esnada babasından gelen, atasından, dedesinden gelen o özelliğini devreye koyacaktı ve muhtemelen paşanın ense arkasından, şu kulağın arkasından bir yerden tutacaktı. Kaplana da yapmıştı biliyorsunuz. Kilit. Orada orada fark ettiniz, gördünüz. Tek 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 kilit. E, ve bahsettiğim gibi kaplan orada kesinlikle e, Azap'ın tuttuğu yerden canının acıdığı için hakkında şunu söyleyebilirim. Dur oğlum, ayakkabımızı yeni aldık. Ayakkabılarımızı bozmayın. Paşa'nın hakkında şunu söyleyeyim. Paşa biraz hain. Hainlik var paşada. Ee, dün yani o senin büyük büyük abin. Bu sürünün lideri paşa. Azap'a çöktün. Azap gene o kadar merhametli ki senin çoluk çocuk olduğunu biliyor. Sana dalmaz paşa. Gerçekten dalmaz. Yani paşa Azap'a dalsa bile böyle hani e, çok canını yakarsa paşayı haşlar tabii, o ayrı bir mesele ama e, şey yapmaz yani, kale almaz. Çocuk diye şey yapmaz. Azat mesela, Azat'la babasının arasındaki fark o. Azat acımaz arkadaşlar. Kimi insanlar da bu karakteri seviyor. Azat acımaz yani. Kızım şirin. Akıllı, altın kızım, sen kızana geliyorsun. Farkındayım, seni paşayla eşleyeceğim. Baba paşayı yakalayacağım. Biliyor musun? Sen zaten baba paşanın aynısısın. Bir arkadaş vardı ya, kendini yırtıyordu. <laughs> Paralıyordu. Bizden köpek aldı gitti, adam bize düşman oldu. Böyle bir karakter. Yırtıyordu kendini. Baba paşanın kopyası. Baba paşanın kopyası burada burada. Bak burada şirin. Fındıkım benim. O aynı Anne Antika'ya benziyor. Karakter meselesi insanların. E, yani şey olayı var ya, köprüyü geçene kadar diyor ayıya dayı dedi bize de. Köprüyü geçti buradan. <laughs> Şurada köprüyü gitti, düşman oldu bize. Böyle bir karakter yani. Menfaat her şey.
Paça deseniz, paşa deseniz zaten baba paçaya çok benziyor. Yani şu şeylere bakın. Gözler mözler tam baba paça. O zaten çok benziyor. E bu D N A'nın bu benzerliğin altından e, kodlama da zaten D N A kodlamasında da ikisi de zaten e, baba paçadan gelen bir e, şey. Gen. E, bu genden gerçekten baba paça yakalanacak. E, Şirin'in şeye kızana gelmesini bekliyorum. E, Zalım'ı dün eşleştirdik. Şu yazılıyor. Ya Zalım'ı niye eşleştirdik? Kimse yavrusunu almaz. Vallahi Zalım'ın yavrularını o kadar çok isteyenler var ki yani küçük Zalo biz de alalım diye. Sorun değil. Ee, kışa artık ha bu arada Duman'ı unuttum. Duman Azat'la eşleşti. Duman hamile olma ihtimali yüksek. Çünkü bir eşleşmesinde boş geçti. Bir şey yoktu. O tutmadı. Yalancı kızan oldu muhtemelen. İkinci eşleşmesinde tutacak büyük ihtimal. Aynı Yıldız'da olduğu gibi Azat'la eşleştirdik. Boş geçti. Yalancı kızan oldu. Hatta Duman'a şöyle bir bakalım. Ee, Azat'la olacak. Evet, kışa maalesef öyle görünüyor ki Azat da o. Güneşi sevmiyor. Kışa ama öyle görünüyor ki gene bizim üç kişimiz doğuracak. Durmuş bakayım. Evet, biraz var sanki arka ama bayağı oldu aslında ya. Bir tarihine bakmam lazım. Doğursan da doğurmasan da kızımız ailemizin güzel bir kızı. Hepimiz çok seviyoruz onu. Onu, onu gerçekten e, azap, azap gibi ayrı bir sevgisi var bize. Çünkü çok akıllı, çok karakterli, çok hanım arkadaşlar. Çok hanım bir dişi. Sersi de pis. Mesela Yıldız yemek konusunda... Dur oğlum dur. Yıldız yemek konusunda e, dum, dumana yaklaştığı zaman, duman şöyle bir yan dönüp baktığı zaman Yıldız hemen kafayı çevirip gidiyor. Hani diyoruz ya köpek köpeği tanır. Belki e, Yıldız çok çirkef, aynı Azat gibi arkadaşlar. E, belki Duman'ı boğar ama Duman'ın asilliğinden çekiniyor. Yani Duman'ın karakterinden, asilliğinden çekiniyor. Öyle bir şey. Bizde mesela böyle yaşı vardır adamın altmış. Tabii çok büyük bir yanlış yapmadığı sürece sizin canınızı sıkar. Sizin neredeyse kalkıp ona vuracak haliniz gelir. Dövmeye döversiniz. Hiç sıkıntı değil. E, ama onun asilliğinden çekinirsiniz. Yani böyle asil bir adamdır.
Dumanın olayı da aynı o şekilde. Seni özel gezmeye götüreceğim fındıkımı. Tamam mı? <laughs> Lady'nin hikayesi de garip. Buradan göndermiştik biliyorsunuz. Sonra gittik aldık geldik. Uzun zamandır bizde. Lady yavruyken getirmiştik. Aferin benim fındıkıma. Keyfin yerinde mi? Yavruşlarına da iyi bakıyorsun ha, anan seviyoruz.
Diğer hayvanlar gibi.
İyi ki onlar var diyoruz. İşte mesela şu an bizim şeylerimiz var arkadaşlar. Kedilerimiz var. Küçük küçük yavruları var. Diyorum ki babama ya nasıl vereceğiz bunları? Mesela öyle öyle insanlar var biliyor musunuz? Hani kıyamıyor, veremiyor. Evinde on tane on beş tane kedisi oluyor. Ne kadar güzel insanlar bunlar gerçekten. Ne kadar kalbi, yüreği temiz insanlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Ee, kedilerin yavrularını götürüp e, bir yerlere veremiyor. Gönlü razı olmuyor, seviyor. Ee, o hayvanlar için e, belki de sosyal hayatını da zamanını kısıtlıyor. Evde on tane kediye bakıyor. Onlarla ilgileniyor. Yani gerçekten bir, bir taraftan da arkadaşlar bu e, aslında insanın merhameti gerçekten e, başının belası olabiliyor. Yani e, işte sevdiğinden ayrılamıyor. Üzüntüsünden mesela bizim burada da azalt, azaltma. Şimdi ben azaltamaz mıyım? Lady'yi götürürüm, veririm. Gurce'yi götürür bir yere veririm. Ya bana ne kardeşim ya? Al ben verdim. Ne yapıyorsan yap. İşte azaltacağımız köpeklerde işte şunu veririm, bunu veririm. İşte bizim işte olay o. Yani yazılıyor bazen. Uğur bir türlü azaltamıyorsun diye. Arkadaşlar <laughs> gerçekten yani içim razı olmuyor. Zeyna'yı veririm. Götürürüm Zeyna'yı veririm ya. Ya da en basit örnek Zeyna'yı beş sene önce e, aldığım işte Erzincan'daki yere götürür bırakırım, hayatına devam etsin derim. Ama işte mevzu şu. Bırak, bırakmak mesele değil. Bıraktıktan sonrası. Yani vicdan ona el vermiyor, vermiyor arkadaşlar. Yani götürürsün, bırakırsın. Ee, ihtimaller hiç umurunda olmaz. İhtimaller bir. Zeyna aç kalacak. Susuz kalacak. Bir gölge bulup yattığı zaman hoş denilecek. Taş atılacak. İki, öldürülebilir. Biliyorsunuz. Bakın biz mesela e, işte bana Duman'ın saldırdığı bir kısım var işte. O kadar alçak insanlar var ki çok yorum geldi. Mesela bu yorumların içerisinde belki onlarca yirmi, yirmi taneden fazla, elli taneden fazla kafasına sıkarım ben olsam diye yazan insanlar var. Bakın diyorum ya, hangimiz insanız? O, o mu insan, biz mi insanız? Ya da o insansa biz neyiz? Ya da biz insansak onlar ne?
İlk üç, Zeyna barınağa düşebilir. Barınakta uyutulabilir. Parantez içerisinde öldürülebilir uyutmak dedikleri. Hani bazı insanlar gerçekten bunu, o ya tamam uyusunlar. Hani ama ne olacak uyusunlar. Uyumuyor işte, öldürülüyor. Enjekte ediliyor kalçadan. Zehir, hayvan ölüyor. Can çekişiyor birkaç dakika. Kalp krizi geçiriyor. Nefes alamıyor ve ölüyor. İşte dört. Çok berbat bir insanın eline geçirip şiddet görebilir. Affedersiniz, farklı dişi olduğu için şeyler yaşayabilir. beş, altı, yedi bu böyle gider. O yüzden diyorum ki Zeyna varlığı yokluğu belli değil. Bu saydığım dört, beş, altı, yedi ihtimali yaşamaktansa burada kalsın abi ya. Burada kalsın. Ya onun yediği bir parça lokma. Yani varlığı yokluğu belli değil. Köyde de deniliyor. Köpeklerin çok azaltın. Bakacağım abi ben. Rahatsızlık vermiyoruz. Rahatsız olan da, bak rahatsızlık vermiyoruz. Rahatsız olan da olsun. Yani sen geçerken işte tüyünden şeyinden rahatsız oldun diye ben onu götürüp oraya vereceğim. O hayvanın ömrüne belki sonuçlanacak, canıyla sonuçlanacak. Ben bunu yaşayamam. Yaşayamıyoruz. İşte o bahsettiğim abla veya işte o bahsettiğim e, emekli öğretmen işte. O yüzden o on tane kediye bakmak zorunda kalıyor. Çünkü insanlar kötü, hayat kötü. İnsanlar çok kötü hale gelmişler. Hani bazen diyor kıyamet alamet. Gerçekten berbat durumlara gelmişler. Kedilere işkence yapılıyor. on altı on yedi yaşındaki cahil çocuklar, e, affedersiniz, kedileri kesiyorlar. Ya bir sürü neler neler. Ben izleyemiyorum. Karşıma çıkıyor videoları, izleyemiyorum ben. Evet, bahsettik bunlardan da. Şimdi ben gideceğim Erzincan'a, köpeklerime et alacağım. Yiyecek alacağım. İnşallah Lady'nin yavruları pitondandır. Gerçekten çok mutlu olurum. Başa gelen çekilir. Kahretmenin bir anlamı yok. Çünkü artık öldü. Yani ben ağlasam da, zırlasam da, kendime de zarar versem, kafamı duvarlara vurup patlatsam da geri gelmeyecek. Yapacağımız tek şey, yapacağımız tek şey bu üzüntüyü yaşamak. Bundan başka elimizden hiçbir şey gelmeyecek. Keşke yavrusunu alsaydım, şöyle yapsaydım. Evet ama geçti. O iş geçti. Başa gelen çekilir. Ben bu şekilde düşündüğüm zaman da üzüntüm, acım biraz hafifliyor. İnşallah pitondandır Lady'nin yavruları. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.